Beşinci kattaki evinin balkonundan düşerek yaşamını yitiren sanatçının ölüm haberini oğlu Tuğberk Yavuz duyurmuştu. Oğlu sosyal medya hesabından, "Üzücü bir haber paylaşmak istiyorum. Annem değerli sanatçı Güllü'yü bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybettik. Sosyal medyada dolaşan intihar haberleri asılsızdır. Başımız sağ olsun” açıklamasında bulundu. Ancak bu söylentiler kısa sürede yalanlandı. Ünlü sanatçının asistanı, Gel Konuşalım programına bağlanarak o geceye dair bilinmeyenleri anlattı. “Kesinlikle intihar değil. Çok keyifli bir gece geçiriyordu, dengesini kaybedip düştü. O sırada kızı yanındaydı, evde misafirleri vardı. Roman havası eşliğinde oynuyorlardı. Bizim evlerimiz en üst kat. Büyük ve sürgülü ve alçak camlarımız. Dengesini kaybedip düşüyor. Herhangi bir sağlık sorunu yoktu. Henüz otopsisi yapılmadı. Olay yeri inceleme zeminde kayganlık tespit etti olay yeri inceleme” sözleriyle iddialara noktayı koydu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. 26 Eylül Cuma günü saat 01.28 sıralarında 112 Acil Çağrı Merkezi'ne, Harmanlar Mahallesi Vali Akı Caddesi üzerinde yüksekten düşme ihbarı yapılmıştır. Adrese gidildiğinde sanatçı, Güllü olarak bilinen Gültut'un ikametinde kızı ve kızının arkadaşıyla eğlendiği sırada camdan düştüğü, sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde hayatını kaybettiği anlaşılmıştır. Konu hakkında Cumhuriyet Savcılığının talimatı doğrultusunda, yüksekten düşme konusundan Çınarcık İlçe Emniyet Müdürlüğümüzce tahkikat başlatılmıştır.